Tek başıma oynadım. Güzel çalım, çok güzel çalım derken tutsanıza şunu lan. İndi aşağı Raul'a. Eşekli gitti, eşekli gitti. Raul geliyor. Raul. Raul, Raul, Rudy geçti. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün ta eskiden yaptığımız, bir iki sene önce yaptığımız bir challenge'ımıza devam ediyoruz. Bu challenge'ı çok seveceğinize eminim. Yeni kanalımıza katılanlar, yeni abone olanlar, yeni kardeşlerim, beni yeni yeni tanıyanlar bunu bilmiyordur.
Sen bilmezsin Cahit. Eskiden buraya mafya babaları gelirdi.
Hocam aslında basit bir şey. Bu challenge'ımız ne? Hiç oynamadığım oyuncularla oynuyorum. Baya böyle videolar gelecek arkadaşlar. Çünkü niye? Bir sürü oyuncumuz var. Hepsini deneyelim, hepsini kullanalım. Hep aynı oyuncuları görmeyin, siz de sıkılmayın diye düşündüm. Ve hemen bu kararı verdim.
Evet, artık böyle karar aldım.
Sıfırdan oynamadığım oyuncularla kadroyu kuracağım. Daha sonrasında maça gireceğiz arkadaşlar. Bu serinin devamlı gelmesi istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olup bildirimi açmayı unutmayın. Hocam öncelikle şöyle geldik. Bize bir tane oyun planı lazım. Kullanmadığımız boş beleş bir oyun planı. Şunu silelim ya, iki bin yedi yüz doksan dördü, tamam mı? Şu oyun planı sildik. Bu yediyi aldık abi. Şuraya geldik. Hemen silengi dedik. Buradaki dizilişi buraya aktarıyorum arkadaşlar. Buramıza, buramıza değil, buraya tıkladık. Kimse kimsenin bir yerine tıklayamaz kardeşim.
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü?
Ahlaksıza gerek yok. Yeni oluştur. Bu planın adı da hiç oynamadıklarım. Tamam, teşekkürler. Hiç oynamadı. Tamam olsun, hiç oynamadı. Onlar hiç oynamadı zaten.
Yani oynasam anlaşacağım da <laughs> oynayamıyorum maalesef.
Ve Silengey hiç oynamadı olarak değiştirilmiştir. O Silengey'i de niye yaptığımı zaten biliyorsunuz. Çünkü şey siliyordum sürekli özel dizilişlerime. Geldik hocam. İlk on bir, on sekiz, bunların hepsini sileceğiz. Şuraya geldik. Sırala dedik. Pozisyona tıkladık abi. Şimdi pozisyon karşımızda. Oynatmadığımız bir santforla başlayacağım. İki de yedeğini alabilirim. Van Nistelrooy'a çok fazla ara verdik. Van Nistelrooy'la başlayabiliriz. Ama ondan önce daha da oynatmadıklarıma geçmek istiyorum. Mesela Raul'u ben çok fazla oynatmıyorum abi. Buraya Raul aldım, tamam mı, santrfor'a? Yedeğine de Adriano'yu aldık. En başa koyduk abi. Bir tane daha yedeğe gerek var mı? Yok. Santrfor yedeğimiz yeterli. Buradan hocam sağ kanada gidelim şöyle. Sağ açık da oynatabiliriz bu sağ kanatta tabii ki. Hocam Saka var.
Şaka kanka.
Bruno Fernandes, Gnabry falan var. Sağ açıktan da sağ kanat devşirebiliriz. Şöyle bakalım. Sağ açık. Abi Sane de var. Ferran Torres de olabilir. Onun üzerine kimler kimler? Lan yanlış adamı aldık. Di Maria. Dur baba dur. Hakim Ziyech de var. Berghuis. Berghuis de e, yok. Buraya Ferran Torres alalım abi, tamam mı? doksan sekiz oynuyormuş. Buraya Sané'yi aldık abi. Sané'yi şuraya Cruyff'un yerine koyduk. Oynar mı burada seksen sekiz? Oynamıyor burada, tamam mı? Burada oynayacak sağ açık bir oyuncu lazım. Tamam, Bruno Fernandes'i alalım. Sağ kanat. Oğlum doksan dört oynuyordun sen. Nasıl doksan bir oldun? Ha, sağ açıkmış bu da. Okey. Em nem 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 yüreğimden yaralı bizim hikayemiz.
Bu şarkı patlayacak.
Şuraya geldik, sağ kanatlara bakalım abi.
Sağ kanatlarda Saka'yı alıp koyalım buraya. Bunun yerine de hemen Ferran Torres'i aldık. Şimdi sol kanada geleceğiz. O yüzden önce sol açıklarda bakalım. Sol açıktakiler daha iyi oluyor. Vinicius'u çok fazla oynatmıyorum. Bu maç Vinicius'u tercih edebiliriz abi. Tamam mı? Onun dışında Ansu Fati olabilir. Heung-min Son. Gel kardeşim. Heung-min Son'u da buraya koyduk. Tamam, doksan sekiz oynuyormuş. Heung-min Son oynasın. O S'ye geldiğimizde gizli forvet de alabiliriz. Buradan O S de alabiliriz. Sıkıntı yok. Gizli forvette hocam Felix falan var. Müller'i çok fazla oynatmıyoruz aslında. Tamam, Müller burada oynasın bir. Onun dışında yok. Mertens'i oynattık. Bir de O S bölgesinden bir tane seçmek istiyorum. Mesela Ronaldinho'nun bu kartı. Tamam. Güzel oldu. Defansif orta sahaya geldik tekrardan. Burada hocam Cafu ne alaka? Şöyle dostlara geldiğimizde Pirlo'yu çok fazla oynatmıyoruz ya da Casemiro da olabilir. Pirlo'dan yana kullanmak istiyorum. Aa, O S yedeği almadık ama biz. Biz O S yedeği almadık abi. Ofansif orta sahaya tekrar gelelim burada. Oynatmadığımız bir oyuncu olması daha çok tercihimiz. Totti'yi hiç oynatmadık. De Bruyne falan oynattık. Zico'yu oynattık. Bu dayım ki Stojkovic. Bir de hocam Gascoigne var. Bu ikisini alabilir miyiz? Başka O S. Tamam, şu ikisini alalım. Fullenmesi gereken oyuncular var. Onların da farkındayım. Gascoigne ile Stojkovic'i aldık abi. Şöyle kadromuza koyduk, tamam mı? Bir de defansif orta saha yedeği seçelim bir tane. Kim var abi defansif orta sahada? Casemiro'yu geldik buraya koyduk. Bir. Sol beke geldik şimdi. Sol beke baktığımızda. Sol bekte kim var abi dikkat çekici? Cancelo çok oynattığımız oyuncu Luke Shaw. Hocam şu elemanı Di Marco seviye antrenmanında yarım kaldı Di Marco. Var mı elimizde? beş tane var. Bu adam bayağı iyi yükseliyordu. Biz bunu yükseltmedik niyeyse. Şöyle geldik abi. Oyuncu ilerlemesi dedik. Buna biraz daha basalım. iki tane mi oldu gerçekten? doksan üç doksan dörde mi çıkardık? Bu adam doksan sekize kadar çıkabiliyordu. Bunun farkındayım ben de. Ama olsun, şimdilik oynasın abi. Buraya sol bek olarak koyduk. Buraya başka kim olabilir dikkat çekici oynatmadığımız? Cancelo mu Luke Shaw mu? Cancelo gel abi.
Cristiano gel.
Cancelo'yu da aldık, bu yedeğe koyduk abi. Stoperlere geldik. Şimdi stoperlere tıklıyoruz. Şuraya geldiğimizde burada De Ligt'ı çok fazla oynatmıyoruz. Koulibaly'yi çok fazla oynatmıyoruz. Militao var bunların yedekleri olarak buraya koyduğumuz oyuncular. Hatta Koulibaly'yi bir tık oynattığımızı varsayarsak. Böyle yaptık abi. Nesta'yı aslında çok fazla oynatmıyorum ha. Şöyle Maradona'nın yerine Nesta'yı alalım. Militao mu De Ligt mı? İkisi oynasın da Nesta duruma göre bakarız. Belki bir aşağı bakar. Kaleciye de hocam son kez şöyle bakalım. Kalecimiz kim olsun? Hocam Ter Stegen'i oynatmadık neredeyse diyebilirim ya. Oynasın. Onun dışında başka bir de kaleci yedeği Ederson'u alıp buraya Sneijder'in yerine koyduk abi. Tamam, kadro genel olarak güzel oldu. Tatlı oldu. Bir tane daha O S yedeği alabilirim. Bunu gizli forvetten alabilirim. Şöyle geldik abi. Gizli forvet. Gizli forvet yukarıda. Tamam, S F, S F olmaz. Şöyle gizli forvet. Havertz oynatıyorduk zaten. Bergkamp'ı çok oynatmıyorum aslında. Bergkamp olur mu abi? Ya da Totti'yi de alabiliriz. Ya Totti'yi sadece bir maç oynattık aslında.
Aynen, Totti mantıklı olabilir abi. Şuraya geldiğimizde Totti kardeşim nerede lan? Totti yok mu, ben mi göremiyorum?
Beni bulamazsın gülüm. Ben aslında yok.
Totti burada da yok. Totti O S olarak mı geldi? Sol açık sağ açık olarak gelmedi zaten. O S'lere bakalım şöyle bir. Evet, Totti O S olarak gelmiş. Totti de alıp buraya Albert Ferrer'in yerine koyduk. Aa, sağ bek almadık lan biz. İyi oldu. Kendimize iyi hatırlattık. Bir tane de sağ bek çekmek istiyorum abi. Sağ bekten kim olabilir? Şöyle geldik sağ beklere. Pavard olabilir. Hocam James ve Hakimi mi? Olabilir lan. James gel abi. Yedeğine de bunun Hakimi'yi çekelim, tamam mı? Bunu da şeyin yanına, Kostic'in yerine koyduk. Tamam. yirmi bir oyuncunun yirmi biriyle de neredeyse hiç oynamadım ya da çok az maç yaptım. Kadromuzu kurduk. O zaman ne yapıyoruz? Hiç oynamadığımız oyuncular part bir videosuyla maça geçiyoruz. Oynat bakalım. Geldi rakibimiz. Bakalım kim gelmiş. Oğlum düzgün biri gel lan. Çarçak Hasan uğraştırma bize. Hamit B K. Goyan Spor mu? Ah. En düzgünü geldi. Gel bakayım, koy koy. Dün bir arkadaş vardı, o da çakardı. Pek olmadı ama sen de koymaya geldin.
Demek yok ha.
Hocam kadromuz geldi. Aşağı bakan kimse yok. Çok güzel. Burada Hakimi'yi oynatmak istiyorum. Militao yerine Nesta'yı mı oynatayım? Nesta'yı oynatalım. Onun dışında Stojkovic yukarı bakıyormuş ama Müller Ronaldinho ikilisi şu an daha çok dikkatimi çekti. Hocam ters Stegen oynayalım. Rakibin kadroya bakalım. dört bir iki üç. Saka, Lewandowski, Salah, Messi, Ronaldinho, Vieira falan var. Size bir soru. Bu oyunculardan şu an ben yirmi üç oyuncumdan hangisini oynatıyorsunuz az kadronuzda? Hangileri iş yapıyor? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ayrıyeten Remzi Kamalak severler, benim canım kardeşlerim. Farkındayım, videoyu beğenmeyi unuttunuz. Hemen videoyu da beğenin, ardınıza yaslanın. Goyan Spor'la maçımıza başlıyoruz hocam. Raul, Müller, Pirlo. Orada Lewandowski geldi aldı hocam. Tamam. Biz de Marquinhos, Ferran Torres. Ah be, kötü pas. Şuraya oyna abi. Tamam. Patrick Vieira ile başladı. Pirlo'yu çektik. Aldı Nesta. Şöyle Delight. Di Marco'yu gördü hocam. Hükmü son. Ya da son Hükmün. Şöyle bıraktı Müller'e. Müller indi aşağı Raul'a. Raul bir sıfır yaptı. Çok seri geldik. Yerden geldik. Tatlı geldik. Hakkını verdik. Gel kardeşim gel. O kadar dikkat çıkma. Çıkma.
Çıkış yapıyorum.
Hocam çıkmadı. Geldi adam. Oyuncu değişikliği de yapmadı. Ronaldinho Gaucho. Geliyor. Pirlo sıkıntılı bir pas. Tamam, Pirlo halledeceğiz. Oy Nesta güzel hareket. Ronaldinho bıraktı Müller'e. Müller'den Hükmü Son'a. Hükmü Son hocam driblingini attı. Kimmich var. Güzel çalım. Bıraktı Müller.
İki güzel hareket birden. Heung-min Son güzel asist. Müller skoru buldu hocam. Lewandowski ile başladı rakip. Dakika on iki. Tamam. Messi hocam Di Marco ver lan. Di Marco'cum al bebeğim. Hocam De Ligt şöyle gördü Raul'u. Raul'dan hocam Heung-min Son'a. Oha. Sebebi neydi ki bir tanem? Hata gelir mi lan? Lan hata gelir mi lan? Lan ah be, o top bende kalsa vuracaktım. Hocam Nesta. Aa güzel düşünce. De Ligt şöyle yukarı oynadık hocam Müller'e. Müller oynadı hocam Heung-min Son'a. Heung-min Son, Raul bıraktı Di Marco çok güzel. Aa ne alakaydı lan? Ferran Torres güzel orta. Oha kaleye giriyordu. Ter Stegen bıraktı hocam Hakimi'ye. Eşref Hakimi. Aa bu bize bize. Bize bize bizde. Hocam Ferran Torres. Şurada gördü Raul'u. Raul gördü Hakimi, kaleciyi çıkardı. Kaleciyi çıkardı Müller. üç sıfırlık skor. Harika maç hocam. Oğlum bize oyuncu fark etmez lan. Epik güçlendirici güçlendirici fark etmez.
Durmak yok, saplamaya devam kardeş.
Dakika yirmide üç atar çıkarım ha. Daha sonra ben çıkmam. Rakip çıkar. Olur öyle şeyler. O zaman çok beklemeye gerek yok. Kaçırdık bunu. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Oynat bakalım. Evet hocam. Asıl rakibimiz geldi. Kardeşim biz öyle gidip de full pot kadroya yenilecek adamlar değiliz. Lütfen ben de yüz yirmi kilo adamım. Erkan elli yedi yirmi sekiz. Hoş geldin bebişim. Hoş geldin Erkancığım. Bak düzgünce ismi var. Ben Erkan'ı kaçırmam mesela.
Dünyaya gelmiş nadide bir çiçek.
Şöyle baktığımızda hocam Stojkovic yukarı bakıyor. Çok istekli. Oynasın abi. Adrian oynasın bu maç ilk yarı. Onun dışında Vinicius'u buraya Hükmünson'un yerine alabilirim. Cancelo burada Di Marco'nun yerinde oynayabilir. İkinci yarı değiştiririz. Genel olarak güzel bir kadro var. Sağlam bir kadro var. Haydi Casemiro'yu da buraya koymuş olduk. dört üç üç özel bir dizilişte oynuyor. Haaland, Messi, Neymar, Scholes, Musiala, Hakan, Nesta, Rudy falan filan. Adamın kadro gidiyor. Geldik hocam Erkan'la maçımıza. Galatasaraylı kardeşim hoş geldin. Hakan bıraktı hocam. Şimdi verir misin lan? Eder Militao, Stojkovic. Aa, birazcık geç kaldın gibi. Hocam Scholes, Messi. Şöyle Cancelo ile gördük. Casemiro aşağı çektim bilerek. Kenara çekseydim eğer Messi direkt alacaktı abi. Tamam, sakin sakin sakin. Bir şey yok, bir şey yok. Vini şöyle pasını attı Ferran Torres'e. Ferran Torres'ten Ronaldinho'ya. O da Ferran'ı gördü. James gidiyor. James çok hızlı. Oyunun en hızlı beklerinden biri. Açtı. Attı. Oha, top bir anda hızlandı lan.
Yavaş yavaş yavaş.
Şimdi Ronaldinho abi taktik yapalım mı? Gel. Gel korner taktiği yapalım. Uzun zaman sonra Ronaldinho reisimle. Ferran şöyle Ronaldinho'yu gördü. Ronaldinho vurdu. Oliver Kahn. Biraz daha ileri vurabilirdin kral. Tamam. Kimi atabilir ki? Baba Cancelo'dan Messi'ye. Messi hop. Burada De Ligt doğru yerde doğru adam.
Eşeklik ettik, eşeklik ettik, eşeklik ettik. Hakan hayır lan, ben Milan değilim Hakan. Hakan ben Milan değilim. Ayıp be. Ama.
Yavşak Hakan burada mı?
Hocam Adriano bıraktı Ronaldinho'ya. Şöyle hocam Stojkovic'ten Adriano'ya derken aldılar. Nesta. Hocam Stojkovic şöyle Vini'yi gördü. Vinicius çok hızlı. Vinicius. Abi Stojkovic'e bıraktım ben ya. Neyse Ronaldinho'nun ortayı açarım. Pat Adriano golümü atarım. Şöyle tamam, çok güzel orta attı. Hocam Cancelo Haaland döndermesin. Döndermesin. James Musiala ayak koydu abi Stojkovic. Stojkovic çok şey ya. Bayağı adam girgel yani, her topta da var. Hocam Cancelo'yu çektik şöyle. Yapma lan. Adam bile beklemiyordu onu. Eder Militao şöyle yukarı Ferran Torres'i gördü. Ferran Torres olmadı abi. Casemiro. Çok güzel müdahale. James kendini adeta parçaladı ama yapma lan. Ya hayır, öyle bir şey yok.
Sakin ol. Sakin ol.
Şimdi geldik hocam Messi. Güzel orta gol getirir. Ama bizim ooo boşta kaldı. Eder Militao uzaklaştırdık. Adriano. İndim abi, indi Vinicius Junior'a. Vinicius Adriano'ya. İndi abi şöyle Ronaldinho'ya. Ronaldinho'dan Vini'ye. Vini şöyle oynadı. Hepsini açtırdı. Abi atak çok güzeldi. Adriano Ronaldinho'ya doğru Cancelo. Bizden biri gelir ya. Tamam James. Şöyle geldik abi Ferran'a. Ferran Torres. Tuttun topu. Ferran çok güzel pas James'e. James açtı. Adriano boşta kaldı, olmadı. Casemiro. Hocam şöyle Erling Haaland. Ter Stegen vur gitsin abi. İlk yarı tam toparlayacağız ikinci yarı.
Düzeleceğiz inşallah be.
Ne zaman baba, mezara girince mi?
Adriano'cum birazcık beni üzüyorsun. Onun dışında takım güzel derken Erkan tek başına oynuyormuş. Onu fark ettim. Biraz değişiklikler yapma zamanı geldi. Hocam biraz ofansif Müller'i almak istiyorum. Raul daha kıvrak. Sağ kanada hocam kimi alalım? Saka gelsin abi, burada Saka oynasın. Solda Son oynasın. Ronaldinho'nun yerine de Totti'yi alalım, koyalım. Bu beş değişiklik güzel oldu bence. Ben ikna oldum. Şimdi hocam Raul bıraktı hocam Müller'e. Müller'den Casemiro. Totti bıraktı Raul'a. Raul, Raul Rudy geçti. Dokundu, durmadı Raul. Çok güçlü geldi. Rudy koluna taktı. Defansa götürdü. Altı pasa soktu. Gözüne baka baka gol attı. Raul harika hareketler. Abi Raul'u beğendim abi bu arada. Hakan'ı buldun ya. Vur. Vur. Allah'ın cezası seni. Ter Stegen. Raul indir baba. Of of. Tamam çok güzel. Müller o da güzel. Olurdu olurdu olurdu. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Şimdi buradan Cancelo'yu çektim. Topuk pas. Tamam o, o da olur. De Ligt şöyle indi hocam sona. Son çok güzel gördük Müller'i. Çok zekiceydi de.
Hocam Raul onu da aldı. Raul geliyor. Raul Trivela attı sol ayakla. Sağ ayakla plase denemiştim ama girdiği anda etkisini gösterdi Raul. Kendisine aşık etti diyebiliriz hocam.
Sen aşkı anlamaz bilmez.
Delight. Şöyle James. James'te Totti'yi burada Müller'in kaçtığını gördük ama biraz geç kalmış olabiliriz. Erling Haaland. Vurduk abi Saka'ya. Saka'dan hocam Raul bıraktık. Güzel top. Tamam. Şimdi Hakan'a. Hakan çektik abi buraya. Neymar'a doğru. Derken Cancelo. Ayak koyduk. Cancelo ile şöyle aldık topu. Hükmison şöyle Müller'i gördü. Burada Scholes'un önünde kaçmak istedi ama çok güzel boşluk Müller'e doğru. Müller. Ah be, Rüdi Müller'e koydu.
Serp bir tane bana koydu. Hafif böyle yani. Yani, yani.
Müller şöyle Saka'yı gördü. Saka'dan James'e doğru. Tamam, olmadı. Şimdi Müller. Ben de ben de ben de. Ayak koyarım ona. Affetmem. Müller koydu ayak. Aa, boşta kaldı. James güzel aldık. Bıraktı Totti'ye. Totti biraz dönümü ağır arkadaşlar ya Totti'nin. Cancelo bıraktı Hükmison'a. Hükmison kısa pas attı Raul'a. Raul şut iptali. Fake'ini attı. Ah be. Tamam. Bizde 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 Cancelo'yu çektik oraya doğru. James bastır abisi. Cancelo hop çok güzel. Çok güzelsiniz gençler. Totti. Francesco Totti. Raul'u gördü. Tamam. Hakan Çalhanoğlu abi top bize gelmeli gelmeli. Messi. Son saniyede yemek istemiyorum. İkinci yarı tek başıma oynadım. Güzel çalım. Çok güzel çalım derken tutsanıza şunu lan. Çocuk çok güzel çalım attı da tutmadılar lan. Adamlar farklı yere gitti. Hayır be. Hocam Raul, Müller bir santı taktiği lütfen. Totti'den abi Raul'a doğru.
Four added minutes has been indicated.
Raul. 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 Hat-trick yaptı. İkinci yarı girdi. Şov yaptı. En iyisiyim dedi. Saplarım dedi. Gerçekten helal olsun lan. Bir de vurduğum şutlar attığı Trivela'da bu plasada uzak mesafe şutlar arkadaşlar. Ya yakın mesafe değil onlar yani. Yani kolay kolay orada her şey herkes atamaz derken ya şu momentumuna tüküreceğim ya. Gerçekten son saniye momentumuna tüküreceğim. Defans yapılmıyor abi ya. Son saniye gol yekti, her şeyi yaptık. Konami gene bitirdin ya bizi.
Bizi bitirdin be.
Zaman oynamak gerekiyor abi. Vallahi bak ya doksan dört verdiyse doksan artı birden beri zaman oynayın. Boş verin. Vallahi lan. Yemin ederim haklı lan bu zaman oynayanlar. Manyak manyak işte. Zaman oynamıyoruz, canımız sıkılıyor ya. Ama güzeldi. Raul'un hat-trick'i, Erkan da güzel oynadı. Eline koluna sağlık. Sağlam maçlar oldu. Düzgün maçlar oldu. Totalde dokuz gol olan bir video oldu. Bu challenge'ın devamlı gelmesi istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.